Selamün aleyküm. Hacer'in Lezzetleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizler için muhteşem bir poğaça tarifi vereceğim. Bir yiyen bir daha istiyor. Çok lezzetli, çok da kolay poğaça tarifim. Tarifim hamur için 1 su bardağı süt, 1 tane yumurta. Sütle yumurtayı güzelce karıştıralım. Yumurta açılsın. 1 tatlı kaşığı şeker koyalım. 1 paket maya. Tekrar karıştıralım. Unumuzu ilave edelim. Öncelikle spatulamızla güzelce toparlayalım. Yarım tatlı kaşığı tuzumuzu ilave edelim. O kadar lezzetli oluyor ki çok kolay, çok da lezzetli. Tekrar unumuzu azar azar ilave edelim. 1 yemek kaşığı tereyağımızı ilave edelim. Tereyağımız oda ısısında olursa daha güzel olur. Spatulamızı çıkaralım. Elimizle yoğuralım. Tekrar azıcık un ilave edelim. Hamurumuz sert olmasın, çok da yumuşak olmasın. Kıvamını göstereceğim size. Kıvamını görüyorsunuz, yumuşaklığını. Pamuk gibi. Üzerini kapatalım, mayalansın. Bir taraftan köftemizi hazırlayalım. 200 gram kıymanın içerisine bir tane soğanımı rendeledim. Yarım tatlı kaşığı tuz, yarım tatlı kaşığı pul biber, yarım tatlı kaşığı kimyon, 1 tatlı kaşığı un. Hepsini güzelce yoğuralım. Köftemizi 10 dakika dinlendirelim. Hamurumuz mayalandı. Fazla beklememize gerek yok. 15-20 dakika yeterli mayalanması için. Zaten havalar da çok sıcak olduğu için çabuk mayalanıyor. Hamurumuzun havasını alalım. Beze haline getirelim. Altına un koyalım. Üzerine de un koyalım. Toplamış olduğumuz tarafı üste gelsin. Merdane ile açalım.
Hamurumuzun büyüklüğünü tepsimize göre ayarlayalım. O şekilde olursa daha güzel olur, daha kolay olur. Katlayalım. Yağlı kağıdımızın üzerine alalım. Tepsi boyutunda yağlı kağıdımızı ayıralım. Üzerine hamurumuzu koyalım. Birazcık da elimizle çekiştirerek düzeltelim. Üzerinden bir kez daha merdane ile geçelim. Daha düzgün olur. Katladığımız için hamur kendini toparlıyor. Kenarlarını düzeltelim. Tepsimize koyalım. Köfte harçlarımızı beze yapalım. Bezelerimiz yumurta büyüklüğünde olursa daha güzel olur. Fazla aşırı büyük olmasın, küçük de olmasın. Yumurtadan biraz daha küçük olsun, çok da büyük olmasın. Biraz cevizden büyük olursa daha güzel olur. Çok aşırı büyük olursa, kalın olursa pişmez içerisinde. Köftelerimizi hamurumuza göre ayarlayalım. Kalın olursa pişmez. İnceltelim ki hamur pişerken köfteler de pişsin içerisinde. 8 tane köfte yaptım. Hamurumu tepsinin içerisine alıyorum. Lületle ortadan ikiye kestim. Baş kısımlarını koparmayalım. 4'e keselim. Bu şekilde kesersek dilimlemesi daha kolay oluyor. Kaç parçaya ayıracağımızı daha kolay anlıyoruz. Gördüğünüz gibi bu şekilde kolaylıkla kesildi. Köftelerimizi koyalım. Üzerine de bastıralım. İncelsin. Elimizle bastıralım. Ucundan alalım. Köftenin ortasını bastıralım. Ortasını bu şekilde açarsak içine daha kolay ısı ulaşır. Daha çabuk pişer. Çiğ kalmaz köftemiz.
Üzerine bir yumurta sarısı sürelim. Sadece yumurta sarısı, içerisinde süt, yağ yok. Önce uç kısımlarına sürelim, dilim tarafına. Her tarafına bol bol sürelim, daha güzel olsun, daha parlak durur. Köftelerin ortasına biberlerimi dilimledim. Hem içerisine lezzet verecek hem de görüntüsü güzel olacak. Üzerine de mavi haşhaş dökelim. İsterseniz çörek otu, susam da serpiştirebilirsiniz. Haşhaş çok güzel yakışıyor. Hem de lezzet veriyor. Susam, çörek otu da lezzet veriyor. Güzel oluyor. Hangisini isterseniz koyabilirsiniz. Kenarlarına da dökelim. 180 derece ısıtılmış fırınımıza verelim. 35 dakikada pişti. Görüyorsunuz. Köftelerimiz çok güzel pişti. Özellikle dilimledim, içine baktım. Nasıl pişti, nasıl pişmedi. Görüyorsunuz çok güzel kabardı. Alt üstü nar gibi kızardı. İç dokusuna bakalım. Görüyorsunuz köftemiz ne kadar güzel pişti. Bir de servis tabağımıza alıp bakalım. Görüyorsunuz çok da güzel pişti. Nar gibi kızardı alt üstü. Evet arkadaşlar, videomu buraya kadar izlediyseniz beğenip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açarsanız güzel tariflerimden haberdar olacaksınız. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Afiyet olsun.